Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun kayıt programı olan Bandicam'ı sizlere ayarlarımı göstereceğim ve bilgilendireceğim. O zaman şimdi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun kayıt programı olan Bandicam'ı sizlere ayarlarımı göstereceğim ve bilgilendireceğim. O zaman şimdi videoya geçelim. Geldik. Arkadaşlar, ilk olarak ana sayfadan burayı hiç ellemenize gerek yok. Zaten ilk olarak şunu söyleyeyim. Burada mesela bir bilgilendirme videosu, Google'dan bir şey indirme videosu, bir kurulum videosu falan çekiyorsanız istediğiniz bir alanı şöyle buradan mesela ben mesela masa üstündeki şöyle komple her yerini çekmeyi istiyorum. O zaman buraya sol tıkla basılı tutup en aşağı kadar indiriyorum ve istediğim kısma kadar bırakıyorum. Sonra bakın bu çerçeveyi ayarlamış oluyor arkadaşlar. Bu arada Bandicam'ın mesela şu yazılar falan bulanık olabilir. Çok çok özür dilerim. Ben size hepsini teker teker tercüme edeceğim. Sonra genele geldiğimizde burada bir şey elemenize gerek yok. Gelelim video kısmına, en önemli kısma. Kaydet durdur kısa yolu. F12'ye bastığınızda kaydınız siz ayarlayabiliyorsunuz şöyle. F12'ye bastığınızda kaydınız başlar. Sonra videonuzdan sonra bir daha F12'ye basarsanız kaydınız durur. Duraklat kısa yolu şurada yazıyor. Duraklat kısa yolu ise mesela istediğiniz bir kısmı F4'e basıyorsunuz. Sonra o kısım geçtikten sonra bir daha F4'e bastıktan sonra o kısmı mesela videoda göstermiyor. Fare imleci şu gördüğünüz, bak şu solda yeşil hareket ettiğim şey fare imleci. Onu gösterip göstermemeye yarıyor. Ben gösteriyorum. Fare tıklama efekti ise açtığınızda mesela bir bilgilendirme videosunu nereye tıkladığınızı göstermek istiyorsanız mesela ayarladım, buraya rengini de alıyor. Sol tıkla kırmızı, sağ tıkla mavi yanıyor. Şöyle şurada gördüğünüz üzere. Ben tabi bunu kullanmıyorum. Şöyle kapatayım. Webcam yer paylaşımını göstermek istemiyorum ama sizin için göstereceğim. Yanımda bant var. Hemen şu bantı takayım mesela webcam. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi hemen bandımı taktım. Webcam'ı açtım. Ayarlar diyoruz. Buradan Iron Webcam, OBS Virtual Kamera falan hepsi var. Iron Webcam'ı ben öneririm. Telefonunuzda da yükleyip aynı anda yapabilirsiniz. Şimdi gelişmiş yere gelelim. Burada zaten webcam'ın siyah ekran var. Bunun sebebi kameranın gözükmemesi. İnşallah düşmez, o bant taktım. Şimdi mesela bunu böyle şunu büyütmek istiyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz, büyüyor gördüğünüz gibi. Buradan Iron Webcam siyah olacak. Açık çünkü ben Iron Webcam açık değil. Şöyle. Sonra işte ayarlardan bunu aydınlık, kamera kumandası falan diye bir şey var. Burayı hiç karıştırmayın. Ayarları iyi. Şimdi mesela burada buna tıkladığınızda sol üstte geçiyor. Buna tıkladığınızda sağ üst, buna tıkladığınızda sol alt, buna tıkladığınızda sağ alt. Nefessiz kaldım. Ekran çevir, yatay dikey olarak çevirebiliyorsunuz. Şöyle dikey yapayım. Şu an gösteremeyeceğim maalesef. Çünkü yüzümü görmek istemiyorum. X konumu gördüğünüz gibi sağa sola geçiriyor. Yani şunun aynı.
Şu en istediğiniz yere zaten Y konumu da üstte çıkarıyor gördüğünüz gibi. Ekran çevir hiçbiri zaten. Renk falan hiçbir şey umurunuz olmasın. Webcam istiyorsanız buradan bunu açıp ayarlayabilirsiniz. Dur, dur. Video daha bitmedi. Arkadaşlar çok kısa bölüyorum videoyu ama arkadaşlar buradan Egemen Reis Pro kanalına abone olup ilk videosu bildirimleri açıp şöyle ilk videosuna yorum olarak, hadi gelsin hemen ekran. İlk videosuna hemen yorum olarak şöyle ekleyelim. Gerçekten çok güzel bir kardeşimiz. Discord'da falan da konuştuk. Çok iyi biri. Gerçekten de güzel videoları var arkadaşlar. Evet, yorumlara Ggglost'tan geldik yazan herkese zaten ben de kalp bırakacağım ve kalbin o da kalp bırakacak. O zaman şimdi yorumu yapalım. Ggglost'tan geldik yazarsanız çok iyi olur. O zaman şimdi videoya devam edelim. Ayarlarını hiç ellemeyin. Bunlar iyi zaten. Bunları karıştırırsanız kafanız çok çok karışır. Şimdi şuradan ayarlar kısmına geçelim. Ayarlarda boyuttan boyut dosya türünü MP4 yapın. Az zaten videomuzun en kötü olacağı şeydir. FPS'inizi Bandicam'da 30'a yapın. 440-60 falan yapmayın. Gerçekten çok iyi oluyor ama oyununuz çok kasar. Benim önerim 60 ve 30'un 60, 30 ve şuralar, şu 60-30'un arası çok iyi kayıt alıyor. Ben 30'da kullanıyorum. Kalite olarak 80, 90, 100 öneriyorum ben. Gerçekten bunlar. Evet, tekrardan reklam zamanı. Arkadaşlar çok büyük bir Discord sunucumuz açıldı. Gelmek için çok heyecanlı olmalısınız çünkü çok fazla oda var zaten, az kişi var, daha yeni açtım. Moderatör var, bir moderatör yetki alımı var. Ve gördüğünüz gibi odalarımız gayet fazla odalar var. Biraz kasıyor, kusura bakmayın. Arkada video edit programı, burada video kaydedi, burada Discord falan çok kasıyor. Gördüğünüz gibi bir sürü oda var. Ve gerçekten çok iyi. Yakında müzik botları falan da ekleyeceğim. Bence gelmeyi kaçırmayın. Ve arkadaşlar videoda söylemeyi unuttuğum bir şey var. Arkadaşlar Bandicam'ın indirme linki açıklama kısmında var. Bence siz de Bandicam'ı indirip bu ayarları yapıp kullanın. O zaman şimdi videoya çok iyi kaliteler. Ben 80'de kullanıyorum tabi. Burayı hiç ellemiyorum. Burası da Bandicam'ın özel ayarı zaten. Herkese bunu özel olarak veriyor. Şu tamama tıklayalım. Şimdi burası da bittiğine göre görüntüye gelelim. Görüntünün zaten bununla aynısı, kısa yol tuşunu ellemeyin. Ekran yakalamayı tekrarla yaparsanız iğrenç olur. Fare imlecini göster var. Logoya yer paylaşımını ekle derseniz işte sağ ve üst tarafa logo paylaşımını ekliyor. Şimdi arkadaşlar buraya gelelim formata.
Şunları hiç ellemeyeceğim. Deklanşör sesi etkinleşti. Bu ne hiç bilmiyorum. BMP, PNG, JPG, normal JPG, yüksek kalite, JPG özel kalite. Şimdi bir oyun videosu çekiyorsanız JPG yüksek kaliteye. Böyle çok böyle şeysiniz mesela nasıl desem özel kalite videolar çekiyorsunuz böyle masa üstünde, bunu seçin. Oyun sonra istiyorsanız böyle normal bir şey indirme oyun istiyorsanız hızınızı kesmesin diye normale getirin. Ben normalde kullanıyorum, gerçekten de memnunum. Bilgi zaten burada. Bandicam'ı almanız için satın alma kayıt olma der. Bunu hiç ellemeyin. Bu arada Bandicam crack istiyorsanız da yorumlara yazın. Crackler getiririm size, bakın. Benden olsun bu da. Şimdi oyun kısmına gelelim. Bir pencereniz varsa hedef pencere ayağa tıklayın yazıyor. Mesela ben sonuncu videosu. Sonuncuya girmeden sonuncu üstüne bir kere tıklıyorum ve buraya sonuncunun kaydı otomatikman geliyor. Zaten bakın oyun kaydından masaüstü kaydı alamıyorsunuz. Şimdi buranın ana sayfası genelde hepsi aynı arkadaşlar. Şimdi ilk olarak hoparlör ekle ses. Şimdi eğer mikrofonunuz yoksa ve masa üstünden ses alıyorsunuz laptopla, mikrofon veya high definition audio kullansın. Eğer webcam çekiyorsunuz, webcam'den yani telefondan bir mikrofon istiyorsanız bunu, bu zaten hiçbir şey ellemeyin. Varsayılan çıkış falan, bunları hiç ellemeyin. Burayı da hiç ellemeyin. Ses kaydını açmak için kayıt sırasında ses kaydı yap ve bu ikisini açıyorsunuz bu arada. Önemli bunlar. Buraya önerilen, buraları zaten ayarlamanıza gerek yok. Kendisi ayarlı. Şöyle göstereyim ayarlar. Ama tabii sol tarafa çıktı şu an, ikinci ekranı gösteremiyorum. Webcam'i zaten gösterdim. Fareyi gösterdim. Dur, fareyi göstermedim. Fare imlecinin boyutunu buradan ayarlıyorum. Mesela 300 yaparsam böyle büyük oluyor. 50 yaparsam küçücük oluyor. Ama bence 100 en iyisi. Şöyle 100 yapayım. Aynen 100 en iyisi. Şimdi bunları tıklama rengini falan şöyle göstereyim. Açınca oluyor arkadaşlar. Fare vurgu efektini ben de bilmiyorum. Logoya gelelim. Burada istediğiniz logoyu buraya atıyorsunuz. Buradan her şeyini ayarlayabiliyorsunuz zaten. O size kalmış bir şey. Ben ellemeyeyim daha iyi olur. Metin olarak mesela videonun metin yerleşimini ekle. Mesela bakın buraya mesela video çekerken abone ol yazacaksınız. Abone ol. Bak tamam diyorsunuz. Abone ol, sol üstte video çekerken abone ol oluyor. Zaten videoyu çekeceğiz bu arada. Video çekeceğiz şimdi önümüzde. Genel görev önceliği. Bunları hiç ellemeyin. Bunlar tamam. Şimdi bakın şunu ayarlayayım tekrardan. Mesela Bandicam'ın videosunu çekmek istiyorum. Bir kayıt alanı seç. Şuradan hemen Bandicam'ın kayıtını seçelim şöyle. Hemen şuraya şöyle çat diye aldık. Bakın şu an mesela kaydı başlattım. Şu an kayıt iki yerden alıyoruz. Video kaydı şu an kasıyordur. Özür dilerim. Şöyle her şey var. Şu an sol üstüne abone ol yazıyordur galiba. Çünkü ekleyi açtım. Hemen şimdi videoyu izleyelim o zaman arkadaşlar.
Videoyu izlemek için ana sayfaya gelip buradan Bandicam'e tıklamanız yeterli arkadaşlar. Şimdi hemen geliyorum, bir dakika. Şu altı al. Şu video şeyini de küçült ve şuraya gönder. Evet, şu an gelmiş olması lazım.
Kaydı başlat.
Şu an kayıt iki yerden oluyor. İki tane mouse özel.
Şöyle her şey var. Şu an son süre abone oluyor galiba.
Bakın.
Ekleyici. Hemen şimdi bir izliyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi gayet iyi bir kaydımız oluyor.